Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. A'dan Z'ye serisinin bu bölümünde orta koridora gideceğiz. Viktor oynayacağım. Viktor da beleşlerdeydi, iyi oldu. Açıkçası hani çok aşırı ya bugün de Viktor oynayasım var ya diyesim olan bir şampiyon değil. Ama doğru ellerde, pratikli ellerde iş yapabilen bir şampiyon tabi. Şimdi yeteneklerinden bahsedeyim biraz. Yeteneklerinden bahsetmeden önce sizden bir, bir saniyenizi isteyeceğim. Ee, arkada bir program açık kalmış da. Tamamdır. Temiz. Şimdi bunun pasifi yanında bir eşya ile başlıyor. Pasifi o. Eşyadan bahsedeyim biraz. Bu eşyayı bin altın vererek marketten yükseltebiliyoruz. Şu şekilde ve bin altın daha vererek bir daha yükseltebiliyoruz ve bin altın daha vererek bir daha yükselt yükseltebiliyoruz. Toplamda üç bin altınlık bir yükseltme yapabildiğimiz bir eşya. Ee, bu eşyayı satamıyoruz. Bizde hep duruyor yani. Ee, şey değil. Satamıyoruz. Aynen satılmıyor galiba değil mi? Aynen satılmıyor. Çünkü zaten faydalı bir eşya. Gayet güzel bir eşya. Neden? Çünkü biz her bir bu eşyayı yükselttiğimizde bir tane yeteneğimiz güçleniyor. Daha da yeni özellikler kazanıyor her bir e, eşya yükseltişimizde. Onlara eşyaları yükselttikçe bahsetsek daha güzel olur gibi. İlk önce E vereceğim. E yeteneği yere lazer çiziyor. Şu şekilde hop adama da ve bu lazerin üzerindeki e, herkes hasar yiyor. Lazer de değerse, e, lazerin değdiği herkes hasar yiyor yani. Oyunun sesi çok yüksek değildir umarım ya. Bana biraz yüksek geliyor kulaklıktan da. Şimdi Q yeteneğinden bahsedelim. Q yeteneği tek hedefli. E, minyonlara ya da rakiplere atılabiliyor, rakip şampiyonlara. Şöyle. E, bir dakika. Böyle adama hasar veriyor. Aynı zamanda bize de bir kalkan olarak geri dönüş yapıyor o Q. Q ile yolladığımız. Rek'Sai akıyor. Efsane oyuncu. Wow. Yasuo leş etti bizim şeyi. Q'yu. İlk ev fullleyeceğim. Çizgi. Çünkü e, minyon kesme yeteneğimiz, yani alan temizliğimiz E. Alan temizliği yetenekleri çoğunlukla öncelikli olarak fullenir biliyorsunuz. Hani adama da vurmak için önemli tabi. Vurursak o da güzel hasar veriyor aynı zamanda.
Tam buradaymış. Şurayı totemledi galiba yukarıyı ya.
Ben türümün ilk örneğiyim.
Nidalee var karşı ormanda da. W şöyle bir alan açıyor. Bu alan içerisinde belli bir süre durması lazım rakip şampiyonların. Belli bir süre dururlarsa o alan içerisinde e, sersemliyorlar. O alan içindeki rakipler. Minyonlar da sersemliyor tabii aynı zamanda. Onlar da işe yarıyor. Bu Q'yu attıktan sonraki düz vuruşumuz büyü hasarına dönüşüyor bu arada. Ee, bizim seviyemizle ve yetenek gücümüzle oranla artan bir ekstra hasara dönüşüyor sonraki düz vuruş. Q kullandıktan sonraki.
En verimli yoldan.
Süttür süt aşını aşkım. Yavaşlıyorlar aynı zamanda bunun içindekiler de. Tabii Yasuo oradan oraya kaydığı için herhangi bir e, etkilenme göstermedi. Rüzgarını hissederim kardeş. Sen de benim rüzgarımı hisset.
Detaycı bir yaklaşım.
Güzel. İyi çizdim onu. Demin güzel çizdim. Şimdi ben onu almayı düşünüyorum.
Şey değişecek.
Wow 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 wow. Olmaz olmaz haram. Hadi orada kal.
En verimli yoldan.
Abi. Bu ciddi ciddi takip ediyor ya.
Et ve kemikten
Şimdi de şu bizim şuradan falan Q atmayı dener bana. Manyak herif. Olmaması gereken şeyler oluyor gibi orada. Vur abi şuna. Şuna da vur bir tane daha. Bir daha vur. Kalk. Çok güzel. Temiz. <clears throat> Nidalee rahatsızlığı öldüğü iyi oldu ya. Kabız etmişti herif çünkü. Şurayı bir posta daha ettireceğim. Şimdi ultisi de bir alan açıyor da ultisini
doldu.
şimdi şey yapmayacağım.
Atmayacağım tabii ki de. Bir geri dönelim. Şimdi bu karakterde, e, şunları, bunu yükselttiğimizde ya bu eşya bize seviye başına yetenek gücü kazandırıyor ve biz bunu yükselttiğimizde seviye başına gelen yetenek gücü, ekstra yetenek gücü ve mana sınırı, e, özellikleri katıyor.
İlerlediği benimse.
Onu da alabiliriz. E, ama onu almayacağım. Ben de biraz kabız bir hareket yapıp ağır A P aldım.
Biçimlerine işle.
Şimdi Viktor'da ne kasılacağı hakkında çok abartı bir bilgim yok ama şu an Zhonya düşünüyorum. Hani, e, Zhonya'ya gider miyim yoksa şapkaya mı giderim onu bilmiyorum, daha karar vermedim. Ama bu eşya bizim her türlü işimize yarayacak, aşırı büyük sopa. Ona eminim.
Tasarımlarıma boyun eğ.
Çünkü eşek gibi A P eşittir eşek gibi hasar. Eşek gibi hasar eşittir güzel bir şey.
Kırılgan yaratıklar.
Şu an totemim yok ama Nidalee aşağıda gözüktüğü için çok tırsmıyorum. Güzel. Onun içine dursaydı ulti atacaktım. Sıçra kullandı. O da olur. Yine çizdim adamı. Bu çizme olayı aslında kolay değil tutturması da. At ultini. Niye atmadın yavrum? Güzel. Onu da yedi. Bu lazerleri normalde çok kolay değil tutturması. Ben de çok tutturamam ama adam hiç kaçmayı falan denemiyor. Bir kalkan açtı bir kere. Onun için yine failledi onu da. Höst.
Et ve kemikler gevşe.
Manam yok ultiye. Manam olsaydı kesmiştik o adamı. Ulti böyle zıbam diye açtığımız anda o alana belli bir hasar veriyor.
Bir yaklaşım.
Sonra, e, aynı zamanda da bir bulut bu ulti. O bulut da, e, biz mouse'la nereye götürürsek gidiyor ve etrafına hasar vermeye devam ediyor ama çok az. Tabii ilk koyduğu hasar çok sağlam. Orada Yasuo'yu öldürebileceğimiz kadar bir hasar koyuyordu. iki yüz otuz beş şu anda.
Aşağılık mahluklar.
Aslında potlar, e, bu kurabiyeden dolayı anlık bir mana doldurması veriyor. Onu o anda düşünemedim. Ee, öyle yapabilirmişik. O gelen mana ile ulti atabilirdim aslında.
Metaller.
Yakında her şey değişecek.
Kardeş. Ya vallahi seninle uğraşamayacağım Rek'Sai ya şu an. Şu an ben geri dönmüştüm ve koridoruma ilerliyordum. elli kere ejderi işaretlemeseydi adam.
Biçim yerine işlev.
Ayakkabıyı bitirmek istedim şu anda yürüme hızı için. Ve e, büyü nüfuzu da gayet güzel bir hasar artışı sağlayacaktır. Buranın olmadığını yeniden söyleyeceğim. Şurada olma ihtimali çok yüksek adamın. Çünkü canı fulldü. Koridora yani yeni geldi.
Hepsinin adı doldu.
Ya da ejder. Ya da ejder. Muhtemelen ejderi alıyorlar ya.
Aşağılık mahluklar.
Umarım ölmem ejderi kontrol edeceğim diye. Ee, almışlar aynen. Ejder toz olmuş bile.
Tasarımlarıma boyun.
Nidalee de şurada. Mızrak fırlattı bana oradan. Ben aşağıya baskına gideceğim ya da Nidalee ile burada karşılaşma ihtimalim de var. Geliyorum abi. Böyle atarsın flash'ını işte.
İlerlemeyi benimse. Kusursuzluk metalde.
Yok ya. Sen neyi bekliyorsun? Sen neyi bekliyorsun? Çakala bak, hareketlere bak. Gel hadi gel.
Detaylı bir yaklaşım.
Arkamdan gel. Yasuo aşağı gidiyor. Yasuo da aşağı gidiyor. Rek'Sai önden gitsin.
İlerlemeyi benimse.
Wow! Bak takip ediyor şu an, görüyorsunuz ultiyi. Onu ben keseceğim.
Et ve kemikten vazgeç.
Onu tutturmasaydı iyiydi ya canımı. Olsun olsun. iki kill iki asist mi aldık orada? iki kill bir asist aldık galiba. Bayağı bir şey aldık yani.
Takımın bir kuleyi yerle
Oo, yukarıdan da kule geldi. Temiz.
Öleyim.
Ben bir geri gideyim o zaman bu kadar para varken. Şimdi Zhonya e, güzel olabilir. Sanki
Tasarımlarıma boyun eğ.
çok kararsızım Zhonya alsam mı almasam mı diye ya. Bir bunu yükselttim şimdi. Bunlardan herhangi birisini biz yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. E'yi yükselteceğim şimdi. E'yi yükselttiğimizde ne oluyor? Şu oluyor. E ile lazerle vurduğumuz birisinde lazerden sonra hayvan gibi bir o kadar daha neredeyse hasar giriyor adama.
Yakında her şey değişecek.
Ekstra hasar giriyor. Yani iki kat vurduğunu düşünün bu lazerin.
Takımından biri katledildi.
<laughs>
Bak, araba minyona neredeyse tek attı orada. Ee, zaman içerisinde fıt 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 diye giriyor böyle, e, tutuştur gibi.
Biçim yerine
Takımından biri katledildi.
Bak.
işle. Saldırıya hazırlan.
Abi yedi hasara bak adamın. Çok iyi ya. Çok çok güzel vuruyor benim E şu an.
Detaycı bir yaklaşım.
Bu üç tane yükseltiliyor biliyorsunuz. Yetenekler de üç tane yükseltiliyor. Ulti'de e, biz üçüncüyü aldığımızda otomatik yükseliyor.
Kırılgan yaratıklar.
Oha, Lissandra aşağıda ya.
Seriye bağladı.
Yuh arkadaş, ne biçim kampladılar aşağıyı ya.
Yerine işle.
Takımından biri katledildi.
Ya çok fena kampladılar.
Kusursuzluk metalde. <laughs>
Güzel. Bu muhtemelen tek değil. O yüzden böyle salak salak üzerime yürüyor.
İlerlemeyi benimse.
Gel, o damage'i yedin. Daha yiyorsa gelirsin. Bir E daha tuttursam ölecek. Yarı canından fazla vurdu E.
Et ve kemikten vazgeç. Tasarımlarıma boyun eğ.
Çinçançon ne yapıyor? Kase! İşte bu.
Yakında her şey değişecek.
Gerçi Yasuo ona ulti atsa Yasuo onu keserdi muhtemelen. Pek de K S denemez.
Uyum sağla Ya da yok ol.
Al bakalım kardeş. Hadi güle güle. Mavi için de teşekkürler. Abi tek atıyorum ya. Hayvan gibi vuruyor ya. Minyonları keselim. Ciddi hayvani bir hasar var bende şu an. Bak bak bak. Gördün mü? Hayvan gibi vuruyor oraya. Açıkçası ben bile şaşırıyorum şu anda bu kadar vurmasına yani. Aa, seninle mi uğraşacağım kurbağa ya. Şimdi minyonları sersemletelim de. Bizim minyonlar hasar görmesin. İttirmek istiyorum koridoru çünkü. Şunu bana verecek mi maviyi? Vermez herhalde. Benim üzerimde var yarım mavi zaten. Abi ama onu çaldırırsanız çok kötü olur ya. E var ya, of of yani of. Hayvan gibi vuruyor ya.
Detaycı bir yaklaşım.
Şapka alacağım ya. Yok. Çok kararsızım. Zhonya Zhonya aslında çok mantıklı ya. Harbi çok mantıklı. Bir tane daha yükseltme alacağım ayrıca. Şunu yükselteceğim. Ay senin telefonuna da.
En verimli yoldan.
Güzel. Şimdi W'yu yükseltirsek o ee, sersemleten alan var ya, onun içindeki şampiyonları böyle merkeze topluyor. Tam onun içine topluyor içindeki bütün e, rakipleri. Q'yu şey yaparsak da Q kullandıktan sonra e, hatırı sayılır bir miktarda yürüme hızı kazanıyoruz. O yüzden Q.
Yakında her şey değişecek.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Abi ne oluyor? Bizden birileri ölüp ölüp duruyor. <laughs> Ya. Koçum. Sen bizi kim sandın öyle üzerime atlamalar falan. Böyle topuklarsın işte. Ananın ben niye Zhonya bastım? Aa! Abi. Pot var sandım, üçte Zhonya bastım ya. Sinir oldum şu an. Çok kabız oldum. Ağır yani. Çok ağır. Geliyorum oraya.
Yerine işle.
<laughs> İkisi de yedi çizgiyi.
Rakip katledildi.
Kırılgan yaratıklar.
Takımın bir kuleyi yerle
Çok iyi ya. Bu ne lan?
Sağla.
Ne arıyor pembe?
Yok ol. Et ve kemikten vazgeç.
Şura şura. Flash'ı yok ya son. Abi.
Her türünün
Bizim adamlar nerede? Ne kadar dibe inmişler ya? Neden?
Takımından biri katledildi.
Neden oradasınız ya? Ya bizim adamların orada olması cidden yanlış yani.
Değişecek.
Rek'Sai ne yapıyor? Gir oraya. Abicim girseydin ya, hayvan gibi tanksın ya. Neyden korkuyor anlamıyorum. Canı da dolu adamın. Güzel destan yazmışık. Destanları yazmışım.
Detaylı bir yaklaşım.
Ne yapayım? Bak bak bak, şu an böyle bir noktada girilmez ya.
Biçim yerine işlev.
Bay bay. Tek yersin böyle. Geri döneceğim ben ya. Çok fena tek atıyoruz yalnız ha. Çok fena. Bir şu yükseltme yapacağım, bir de şapkanın e, gereksizce büyük asasını alacağım. Ulti de otomatik olarak büyüdü zaten şu an. Ulti, ulti büyüyünce ne oluyor? Ulti büyüyünce o bulut var ya, bulutun hareket hızı artıyor yani çok abartı önemli bir şey değil. Tabi güzel, bedavadan hani ekstra bir şey vermiyoruz. Bedavadan gelen bir yükseltme. O yüzden güzel. Bu e, gitgide daha çok yetenek gücü sağlıyor dediğim gibi. Seviye ile artan bir yetenek gücü kaynağı.
Tasarımlarıma boyun eğ.
Yukarıya alabiliriz ya. Ben şu an içeri girmekten de korkmuyorum şu an, e, Zonya'm olduğu için.
Et ve kemikten vazgeç.
Gelecek yok galiba. Bak kendi adam e, sersemlediğinde geri itti. Geri çekti ulti onu. İçine çekiyor böyle girdap gibi. Zaten teslim olma oylamasında başlatıp kabul ettiler. E, G G diyelim. Çok sağlam oyundu. Çok ağır tek attık. Çok da eğlenceli bir oyundu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videoyu beğenin, kanala abone olun ve arkadaşlarınıza önerin. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Haydi kendinize iyi bakın. Bay bay.